ジ。お前誰だ？俺モンキー・ディ・ルフィ。海賊王になる。
Evet arkadaşlar, bundan yaklaşık yirmi dört sene önce dünyanın en yaratıcı insanlarından birisi olan Eiichiro Oda One Piece adlı animeyi, daha doğrusu mangayı çizmeye başladı ve animede bundan yaklaşık bir sene sonra yayınlanmaya başladı. Hikaye hayalleri olan Luffy'nin bir gemiye atlayıp bütün dünyayı gezip korsan kralı olmasını, dostlar kazanmasını anlatıyordu. Hala da anlatıyor. <laughs> Hala devam ediyor hikaye. Ee, bense ekranda gördüğünüz resimden de anladığınız üzere bu bölümde Hasır Şapka tayfasının hayallerini, hayatlarını konuşacağım ve hangisi ölürse daha çok üzüleceğim, onu anlatacağım açık konuşmak gerekirse. Siz de yorumlarda Hasır Şapka tayfasının sizde bıraktığı izleri, hangisi ölürse çok üzüleceğinizi söyleyebilirsiniz. Açık konuşmak gerekirse Eiichiro Oda'da ben de karakterlerin ölmesini hiç sevmiyoruz. Ama eee, bir gün belki de Brook hepsinin başında Binks Sake çalacak. Belki bu yaşlarından dolayı olacak, bilmiyorum ama e, belki de bu gerçekleşecek. Dediğim gibi bilmiyorum ama hepsinin hikayesini konuşmak istiyorum biraz biraz ve sonrasında da hangisi ölse hikaye yarım kalır. Evet, Luffy ile başlayalım. İlk karakter, ana karakter. Tayfaya katılış sıralarıyla başlayacağım. Korsan Kralı Roger'ın idealini alan kişi, Shanks'ın kolu pahasına koruduğu çocuk. Doğaçlama konuşuyorum. O yüzden ufak tefek aksamalar olacaktır mutlaka. Ama Luffy hakkında konuşmak istesek hiç düşünce balonu olmayan, özü sözü bir bir insan olduğunu söyleriz. Asla savaştan kaçmayan, korkmayan, ölümlere koşa koşa atlayan bir karakter olduğunu da inkar edemeyiz. Luffy ölseydi herhalde Hasır Şapka Korsanları için hikayenin sonu gelirdi. O yüzden Luffy ana karakter, ana karakter kontenjanından öleceğini düşünmüyorum. Sorular geliyor bazen Roger gibi ölür mü diye. Hayır, hiç sanmıyorum. Luffy serinin sonuna kadar yaşayacaktır diye düşünüyorum. Ee, ölürse üzülür müyüm sorusu <laughs> tabii ki üzülürüm yani Luffy benim en sevdiğim karakter. Ee, ama hiç öleceğini falan zannetmiyorum, onu da belirteyim.
Evet, iki numara. Hasır şapkasına katılan iki numaralı karakter. Roronoa Zoro. Francois Lolono'dan etkilenmiş bir karakter. Üç kılıçlı samuray. Zoro'ya dair şunu belirtmem lazım. Zoro'nun flashbackleri biraz eksik bana kalırsa. Zoro'nun flashbacklerinin manga güncel chapter'larda tamamlanacağını düşünüyorum ve e, güzel olacağını düşünüyorum. Zoro ölse üzülür müyüm? Çok üzülürüm. E, zaten çok üzülürüm demeyeceğim bir karakter yok bu arada. Bu ara, e, Hasır Şapka Korsanları içerisinde tabii ki. Ama e, Zoro savaşlarda bir şekilde hani kendini kendinden geçerek dövüşse de bir şekilde Eiichiro Oda onu koruyacaktır diye düşünüyorum. Ölmeyecektir diye düşünüyorum. Ölse çok üzülürüm. Evet, yalan yok. üç numara Nami. Arkadaşlar, Nami'nin hikayesi benim çok kalbime dokunan bir hikayeydi. Bir kasaba dolusu insanı kurtarmak için hırsızlık yapmaya başlayan on yaşında küçücük bir kız Nami. Ve e, annesi gözlerin, annesi dediği kişi gözlerinin önünde öldürülüyor Nami'nin. Nami'nin hikayesi çok hoşuma gitmişti. Luffy'nin o hasır şapkayı başına taktığı an ve e, kesinlikle yardım edeceğiz sana, hadi gidelim, savaşalım demesi. Akabininde e, Zoro'nun yancılarının, e, iki tane samuray vardı ya Zoro'nun yancısı, Arlong Park'a gidip dayak yiyen. Onların tarihi değiştirecek kişiler geliyor, Nami'yi kurtaracaklar demesi. E, Luffy'nin sonrasında Arlong Park'ta Nami'nin odasını dağıtması falan bence Eiichiro Oda'nın gerçekten insanları One Piece'e bağladığı bir e, manga chapter'ı ve anime bölümüydü. O yüzden e, çok bağlanmıştım ben Nami'ye. Nami ölse üzülür müyüm? Tabii ki üzülürüm. Ama Nami'nin hayali e, dünyanın hepsinin haritasını çıkarmak. Bu hayali gerçekleştirdikten sonra ölebilir mi? Ölebilir. Fan service yönünden dolayı öleceğini hiç zannetmiyorum. Ama e, böyle de bir ihtimal var. Bir sonraki karakter olan Usopp'a geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bildiğiniz üzere on bin abone hedefimiz var. Evet, Usopp'la devam ediyorum. Usopp uzun burun kun. Robin'in deyişiyle Long Nose Kun. Ee, açık konuşmak gerekirse Usopp'un hikayesindeki şey beni çok etkilemişti. Hani babası tarafından bırakılmış bir çocuk ve yalancı çoban hikayesi, bayağı bildiğiniz sürekli yalanlar uyduran, insanların bu yalanlara inanmadığı bir kişi. Usopp yalan demek ve Usopp'un yalanlarının hepsinin bir bir çıktığını da görüyoruz açık konuşmak gerekirse. Denizin cesur savaşçısı Usopp, bir hayali var. Denizin cesur savaşçısı olmak, çok güçlü olmak, denizlerde gezmek ve babasına layık olmak. Ee, Usopp'un hayalini gerçekleştirmesi için ölmesi gerekiyor mu sorusu çok fazla soruluyor.
Ee, gerçekleştirecektir bence hayalini. Ölmeden gerçekleştirecektir. Ee, Zoro, Luffy kadar, Nami kadar ölüme uzak olduğunu söyleyemem Usopp'un. Ama onun da öleceğini zannetmiyorum. Hasır Şapka tayfasında ee, yani ölüm çok beklemiyorum zaten ama Usopp ölüme yakın olan iki üç kişiden biri diyebilirim açık konuşmak gerekirse. Yine de dediğim gibi Usopp'un da öleceğini zannetmiyorum. Evet, Sanji. Sanji güncel mangada ölümle alakalı üç beş laf etti. Çok spoiler vermek istemiyorum ama ee, Sanji de hani hikaye, Sanji'nin hikayesi bu arada en iyi hikaye olabilir. Yani şöyle, Chopper'ın hikayesi çok kısa ve çok iyi. Robin'in hikayesi kısa ve iyi. Sanji'nin hikayesi uzun ve iyi. Bu açıdan bir farklılık var. Sanji'nin ailesi tarafından reddedilmesi, yalnız kalması, Zef'in ona hayaline sahip çıkması gerçekten çok özel. Hep dışlanan olması, tokat yiyen, itelenen, kakalanan olması, yine de her şeye rağmen kibarlığını koruması kadınlara karşı. Gerçekten bazen kabak tadı verse de Sanji, Sanji de kibar ve hassas bir kalp. Ee, ve tayfa için ölümü de göze alıyor. Bunu da kabul etmek lazım. Bu yüzden e, Sanji de ölüme yakın bir karakter desem abes olmaz bence. Özellikle son çıkışından sonra. All Blue hayalini gerçekleştirmesi lazım Sanji'nin de. Hayalini gerçekleştirmeden ölmesini çok beklemiyorum. Hatta dün bir izleyicim şey dedi. Sanji All Blue hayali gerçekleştirdikten sonra Baratiye'de ya da All Blue'da bir restoran açacak dedi. Bu da güzel bir spin-off hikaye olur diye düşünüyorum. Hasır şapkaların dediğim gibi hiçbirinin ölmesini beklemiyorum ama Sanji yine dediğim gibi nispeten ölüme yakın bir karakter. Evet. Chopper. Açık konuşmak gerekirse Tony Tony Chopper muhteşem bir flashback'le Hasır Şapka tayfasına katıldı. Nami'yi tam ihtiyacımız olduğu anda iyileştirdi ve e, ölümü öldürdü yani tabiri caizse. Kendisi müthiş bir doktor. Elinden geleni her zaman muhteşem bir şekilde yapıyor. Ve hiç kimsenin gözü arkasında kalmıyor Chopper oradayken. Chopper benim daha önceki videolarımda da söylediğim gibi özellikle bayıldığım bir karakter. Ben de doktor olduğum için Chopper'a çok saygı duyuyorum. E, motivasyonu, hırsı çok hoşuma gidiyor. Hililuk'la hikayesi muhteşem. Sakura çiçeklerinin Davul Krallığı'nda açılması ve oranın Sakura Krallığı'na dönüşmesi muhteşem bir son oldu gerçekten. E, o krallığın hikayesi için. Hililuk'un İnsanlar ne zaman ölür tiradı muhteşem bir tirattı.
İnsanlar gerçekten unutulduklarında ölür ve Chopper onları asla unutmuyor, kalbinde taşıyor ve tıbbi olarak da ölmelerine engel oluyor. Ancak Top Chopper yaralanırsa kim iyileştirecek? İşte bu sorunun cevabı yok. O yüzden Hasır Şapka tayfasında ve One Piece Community'de de ölürse en çok üzecek karakterlerden biri. Ve nispeten Hasır Şapka tayfasının diğer üyelerine göre, bana göre en savunmasızı da Chopper. Yani bir sürü dönüşümü olmasına rağmen Chopper bir tık savunmasız diyebilirim. Zaten ödülü en düşük olan da o ama Eiichiro da eğleniyor tabii orada. O yüzden Chopper'ın ölüme uzak dediğim karakterlere nispeten ölüme daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ve yaralanırsa ya da ölürse Luffy'nin de çılgına döneceğini düşünüyorum Chopper'ın. Hatta bütün hasır şapkaların. O yüzden ee, Chopper bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. Nico Robin. Enies Lobby'de hikayesi açıklanan, ölmek istediği halde Alabasta'da Luffy tarafından kurtarılan, dünyanın yaşayan son arkeologu muhtemelen. Çünkü e, bildiğiniz üzere Robin'in ülkesi yakıldı, yıkıldı. E, o yüzden Robin'in ölüme pek yakın olduğunu düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Çok fazla açık konuşmak gerekirse diyorum bu arada, sorun olmadığını düşünüyorum. Nico Robin'in hikayesi de güzeldi arkadaşlar. Jaguar D. Saul'ün deniz uçsuz bucaksızdır Robin, İlla seni sevecek, sana sahip çıkacak dostları bulursun demesi çok hoşuma gitmişti. Franky. Franky hasır şapka tayfası içindeki bir hasır şapka fanı diyebilirim. Ölmekten asla korkmuyor. Ha, bu arada Robin ölüme yakın değil dedim, onu söyleyeyim. Franky asla ölmekten korkan birisi değil. Tam bir delikanlı erkek. Bu arada e, Franky'nin seslendirmeniyle Boncha'nın seslendirmeni aynı kişi. E, Hunter x Hunter'da da hatta bir seslendirmesi var bu karakterin. O da ilginç bir karakterdi. Neyse, hatırlamazsınız, bir figürandı, o yüzden söylemiyorum. E, Franky'nin bu şeyi Bonchan ve Franky'nin aynı kişi seslendirmesi gerçekten çok hoş bence. Güzel de bir gönderme. Yani erkekliğiyle öne çıkan bir karakter ve erkek olduğu halde kadınlığıyla ön plana çıkan Bonchan'ın ikisinin aynı kişi tarafından seslendirilmesi de güzel bir gönderme bana kalırsa. Franky'nin hikayesi de güzeldi. Franky House hikayesi de güzeldi. Eğlenceliydi. Bence çok eğlenceli bir karakter Franky. Franky'den çok ölüm beklemiyorum. Ölürse üzülür müyüm? Mutlaka üzülürüm ama da erkek yani, hani korkmaz yani. Hikayesi yarım kalır mı soru işareti. Brook.
Evet. Üstteki resimde görüyorsunuz bütün hasır şapkalar eceli gelip öldüğünden sonra öldükten sonra Brook hala yaşıyor ve mezarları başında Bing Sey çalıyor. Bu hikayeyi daha önce görmüştük biz. Çünkü Brook'un gemisindeki arkadaşları eceliyle öldükten sonra, Brook da öldükten sonra Brook'un ruhu gemiye geri döndü ve bedenine geri girdi. Ve Brook hepsinin ölüleriyle beraber yıllarca denizde sürüklendi. Brook'u gördüğünde Luffy'nin ilk sorusu kakanı yapabiliyor musun olmuştu. <laughs> Bu da ilginç bir detaydı. Yani herkes hayalet diye korkarken Luffy böyle bir soru sormuştu. İkinci sorusu da tayfama katılır mısın olmuştu. Brook ise hiç düşünmeden evet demişti. Brook'un da bir hayali var, Laboon'a gitmek. Brook'un da ölmesini pek beklemiyorum açık konuşmak gerekirse. Hasır şapkaların arasında yaşı en çok olup ölümü en çok isteyen kişi de burada Brook olabilir. Bu da ilginç bir enstantane. Evet, hasır şapka tayfasına son katılan kişi kimdi? Bir balık adam. O bir balık adam. Hayır. O bir Shichibukai. Hayır. O denizin korkusuz şövalyesi. Öyle miydi lan? Öyleydi galiba. Jinbe. Jinbe gerçekten denize adını, Grand Line tarihine adını yazdırmış bir korsan. Hasır şapkalara katılmadan önce de Shichibukai oluyor zaten. Ve balık adam adasını ölümüne koruyor. Irkçılığa, soykırıma uğramış bir milletin yine de ırkçılıktan uzak duran, insanlara güvenmeye çalışan son fertlerinden biri Jinbe. O yüzden müthiş bir saygı duyuyorum. Hasır şapkalar arasında muhtemelen en bilge, yani Robin de bilgedir ama Jinbe daha bilgedir sanki. Ee, en bilge, en soğukkanlı, en net olanı. Luffy de net gerçi. Neyse. <laughs> Ve aralarında ölüme en hazır olanı, en yakın olanı. Hasır şapkalardan hiçbirinin ölmesini istemiyorum ama bana kalırsa ölmekle alakalı en az korku sahibi olan Brook'la beraber Jinbe'dir ve en feda etmeye hazırlardan birisi de Jinbe. Jinbe'nin hayali, çünkü Jinbe öldükten sonra da yaşayabilecek bir hayal. Balık adamların özgürce denizlerde kulaç atabilmesi. Evet arkadaşlar. Brook Hasır Şapka tayfasının mezarları başında Bing Sake çalıyor, söylüyor ve bizim tayfamızda bir şekilde onu dinliyor. Siz olsaydınız hasır şapkaların hangisinin ölmesine en çok üzülürdünüz? Soru bu. Cevapları yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.